Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Bir klasik Ali Cenk Gözen. Nasılsın?
Ne haber abi?
İyiyim, sen?
Sağ ol, ben deyim. Ne var ne yok? Az kaldı düğüne.
on beş gün var. Şafak on beş atarsa.
Heyecan var mı?
Arada geliyor.
<laughs> Son bir hafta basar o.
<laughs>
<laughs>
Borsanın gidişatı çok önemli.
Çok kritik.
<laughs> Düğün her an iptal olabilir.
<laughs>
<laughs> Henüz verilmeyen paralar var. <laughs> Bekliyoruz. İçeride kaldık. <laughs> Şaka bir yana yani şey, ne olacak bu borsa?
Düzeliriz inşallah ya.
Her şey üst üste geliyor. Bir de hareketler düşerken global, <laughs> yükselirken yerel hareketler var. <laughs> Globaldeki o hani dalgalanma, işte Japon yeni tarafı, işte A B'deki resesyon, bilişim şirketleri, teknoloji şirketlerinin işte beklenti altı bilançoları vesaire bir düşüş oldu ama onlar mesela normal biraz daha toparladı.
A B D'deki resesyon. Bilançoları toparladılar.
Normale döndü. Biz biraz bahane,
Biz toparlayacak bahaneyi, yani toparlayacak argümanı bulamıyoruz. Biraz bilançolar işte yavaş yavaş geliyor, ikinci çeyrek bilançoları. O taraf bozuk. Ve üçüncü çeyrek bilançoları muhtemelen buradan da daha kötü olacak. Çünkü esas sıkılaşmanın en yoğun görüleceği yer üçüncü çeyrek bilançoları olacak.
evet.
Daha çünkü yeni başladı.
Ayak sesleri gelmeye başladı bizden sanayi verilerinden.
Perakendeki bozulma ilk defa hani bu yaz bilançolarında ortaya çıkmaya başladı. İşte P M I'ler zaten işte çok bozuk. üç dört aydır hep elinin altındayız. Sanayi üretim endeksi çok kötü geldi. Bu geçen haftanın çok konuşulan verisiydi. İmalata çarklar oldukça yavaş şu anda ve o bilançoları etkiliyor. Toparlama argümanını bilançolardan yaratamıyoruz. E, makro hikaye de biraz işte senin anlattığın sebeplerle birazcık bozuldu. Japon yeni tarafı, A B D'deki resesyon endişeleri olsun. Biraz yukarı gitme konusunda sağlam temellere ihtiyacımız var.
Bir de üstüne virüs geldi.
Ya oradan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü yayılım...
<laughs> Bir tane tweet var ya, Suriye çok güvenli bir <laughs> yerdir.
Ya evet, onu sen paylaşmışsın, gördüm.
<laughs> Orta Doğu'nun en güvenli şeylerinden biridir.
<laughs>
İç savaş risk yok diye. Ona dönmesin de.
Ya Covid'le tabii kıyaslanıyor. Akıllara hemen iki bin yirmi geliyor ama hani o çok yeni bir virüstü. Ya koronavirüs tabii şey çok geçmişten geliyor virüs ailesi olarak ama bu en son işte çıkan tipi daha yeniydi. Ama bu maymun çiçeği virüsü yetmişlerden beri hayatımızda olan bir virüs ve yani şey yayılım frekansı çok düşük. O yüzden yani çok böyle, ya bilmiyorum şimdi Covid'de de herkes böyle evet büyük konuşmayalım ama hani muhtemelen azalacaktır etkisi diye düşünüyorum.
<laughs> Biraz tehlikeli yerlere giriyorsun. <laughs> Ama tabii bizim borsamız çok e, etkin bir piyasa olduğu için seviyor ya, aynen.
Sever böyle haberleri. <chuckles>
Tersten etkin piyasa. Şey yani direkt ilaç şirketleri e, tavan oldu ilk gün. Sonra işte bayağı bir sektöre yayıldı.
Hı hı.
İşte havacılık satıldı.
Hı hı.
Böyle anlık tepkiler gerçekten hemen etkisini gösteriyor. Onun dışında bilançolara biraz değinelim istersen.
Hı hı.
İşte Ülker, yani büyüklerden, koç şirketlerinizden geldi, biraz değinmiştik.
Hı hı.
İşte geçen hafta Fortus'tan falan. Bu hafta gelenler Ülker, Pegasus geldi.
Hı hı.
Ülker tarafında aslında beklentinin biraz altında ama böyle çok kötü bir senaryo çizildi ama bence onun sebebi ilk çeyrekteki bazın yüksek olması.
Çok yüksek baz. Evet.
Çünkü ilk çeyrekte gerçekten çok güzel sonuçlar var.
İkinci çeyrekte de tonaj düşüşü var ama geçmiş tonajlara baktığında işte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç aslında şey, e, yıldan yıla çok farklı bir şey yok.
Yıldan yıla çok büyük bir düşüş yok.
E, ama orada da şuraya bağlayacağım. İşte Reysaş Gayrimenkul'ün, e, yönetim kurulu başkanı sanırım bir röportaj vermişti.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam Bloomberg'e.
Aynen.
Orada bahsediyor hani tüm sektöre hizmet verdikleri için hani gıda dışında çok fazla iyi gitmiyor işler. Gıdaya da hatta yavaştan geliyor tarzı, ufaktan geliyor tarzı bir şeyler var.
Ufaktan geliyor, evet.
E, büyük ihtimalle oranın da bir etkisi var. Çünkü bir şekilde gıda bozulmuyor, bozulmuyor dedik ama buraya da gelecek. Oradan da Pegasus'a bağlayayım. E, hani hep konuştuğumuz havacılıkta konuştuğumuz şeylerdi.
Güzel geldi sonuçlar.
E, biz hani ikisi için de aslında çok olumlu tarafta değildik ama hem Türk Hava Yolları hem Pegasus biraz daha yerdekilere göre. Orada Pegasus bence bayağı yönetmiş süreci.
Hı hı.
İşte dış hatta sen bahsetmiştin. Daha önceki yayınlarda low cost tarafta çok ciddi bir rekabet olduğu için Pegasus burada çok iyi iş yapıyor. Zaten bu bildiğimiz bir şey. otuz FAVÖK marjları zaten rakiplerde yok.
Yok.
İşte Ryanair'dir, dünyada yok.
Dünyada yok.
Ama o dış taraftaki o euro bazlı gelirin artmaması bir problemdi. Ama orada tam tersi işte iç pazarda hem iç hattın gelir payı artmış içeride hem de karlı yönetilmiş süreç.
Evet.
Tekrardan otuz üstüne atılmış, e, FAVÖK marjı. Zaten hedefte yıl sonu yirmi sekiz ile otuz arası.
yirmi sekiz otuz.
Türk Hava Yolları'na kıyaslayacak olursam da veri tarafında biliyorsun Alex zaten hani hem Fintables'ta paylaşıyoruz hem biz Twitter'da da paylaşıyoruz. Doluluk oranları iyi gelmeye devam ediyor Pegasus'ta. Dolayısıyla burada artık Pegasus Türk Hava Yolları'nın bence bir tık önüne geçti. Bir de orada herhalde iç hatta dış hattaki o rekabetten hem iç hatta biraz daha yatırım artmış olabilir. İşte Ajet'in çok fazla sosyal medyada görüyoruz yani problemlerini, olumsuz şeylerini.
Evet, olumsuz.
Belki orada bir müşteri kazanması olabilir. Bir de son olarak yan gelirler Pegasus'ta. Zaten çok iyi gitmeye devam ediyor.
Orası zaten çok güçlü olduğu bir yer.
Euro bazlı artış devam etmiş. Orayı muazzam yönetiyorlar. Şu an baktığımızda hani benim beklentimin de üzerinde, zaten aracı kurumların da beklentisi üzerinde. Finansal geldi. Fiyatladı mı hiçbir şey olmadı. Yani, e, finansalların evet işte bu Pegasus üzerinde değil ama biraz böyle fırsatları da barındıracağını düşünüyorum bu şu anki piyasanın.
Çok güçsüz piyasa. Ya iyi bilanço fiyatlama konusunda bile, bile çok güçsüz şu anda.
Son olarak da düşüş kısmına değineyim. Ya düşüş var evet, işte tepeden bir yüzde on, yüzde on iki yanlış hatırlamıyorsam. Fonlar da o kadar geri geldi ama Aralık'taki düşüş, yani iki bin yirmi üç Aralık ayındaki düşüş ciddi bir düşüştü. Öyle bir düzeltme gelmediği sürece ben çok böyle ah vah demeye gerek olmadığını düşünüyorum.
Ya Aralık'taki düş-, Aralık'taki düşüşten sonra şöyle bir hikaye oldu ama yani çok böyle genele yay-, yayılmadı yükseliş.
Çünkü piyasa güzel.
Evet, biz Ocak, Şubat, Mart'ta çok iyi bir borsa gördük ama böyle genele yayılan bir hareket değildi yani. Genelde işte daha çok perakendenin iyi gitmesi, yine işte sağlık, sağlık tarafının, telekom tarafının, bankaların iyi gitmesiyle böyle üç dört sektör üstünde onların sürüklediği bir endeks olmuştu. Hatta işte bu geçen programda sektörleri konuşmuştuk, bir sektör endekslerini. O yüzden aslında yatırımcı memnun değildi yani bu yükselişten. Özellikle daha küçük sermayeli şirketlere yatırımı olanlar o yükselişten yararlanamadılar. O yüzden tekrar üstüne işte bu Haziran'la birlikte bu düşüş hikayesi çıkınca aslında zaten o yükselişe katılamayanların bir de üstüne buradan bir darbe yemesi oldu. Farkındaysan bireysel tarafta çok ciddi düşüş var. Bireysel borsa yatırımında. Yani M K K'dan takip ediyoruz. bir milyon civarı azaldı ve çok kısa bir sürede azaldı. Yani sekiz buçuktan hemen yedi buçuğa geri geldik. Ama nereye gidiyor o para? Fonlara gidiyor.
Fon tarafında da özellikle işte senle geçen hafta sonu paylaşmıştın. Bu P Ş'nin toplam portföy yönetim şirketlerinin toplam büyüklüğü de dolar bazında yüzde kırk beş büyümüş sadece yedi ayda.
Evet.
Fon tarafına bir ilgi var. E, son birkaç günlük hacimsiz düşüş beni korkutmadı. Yani bu tarafta hacimsiz düşüş biraz satıcıların iştahsızlığını bize gösteriyor. Son birkaç gündür düşüşler hacimsiz. Zannediyorum çarşamba günü altmış dokuz milyar gibi böyle komik bir hacim vardı. Bunun biraz böyle satıcıların iştahsız olduğunu ve buralardan biraz daha hani alıcıların sanki daha ilgi gösterdiğini anlıyoruz. Bu tarafta sanki hani bundan sonrası için biraz daha olumlu olabiliriz gibi düşünüyorum.
Ben sadece sana eklemek, o düşüş var evet işte tepeden yüzde on ama can yakıcı düşüşün olduğunu düşünmüyorum.
Kesin ben de ya buna katılıyorum.
Şu an böyle e, mizahlar, espriler yapılıyor. Hani daha yeni yeni para kaybetmeye başlıyoruz.
Zaten onun bitmesi lazım.
Bir o bitecek, bir can yakacak.
<laughs> Evet.
Henüz orası gelmedi. Bir o beni korkutuyor ama önümüz orta uzun vade aydınlık diyelim. Bugün konumuzda hangi sektörde hangi veri takip ediliyor? Ee, bir kullanıcımızdan gelmiş. Şu an zaten ekrana onun da sorusunu, önerisini paylaşıyoruz. Ee, okursunuz siz de. Sağ olsun hani hangi sektörde hangi verileri takip etmeliyiz? Buna benzer bir program yaparsanız e, bizim için faydalı olur tarzında bir önerisi vardı. Biz de Ali Cenk'te zaten takip ettiğimiz bir dosyamız vardı. Orayı biraz güncelledik. Böyle linkleri yeniledik. Neler yapılabilir? Onlardan bahsedeceğiz. İstersen yani şöyle makro verilerden mikro ineceğiz.
Yukarıdan aşağı ineceğiz.
Ama burada çok hani kısa bir uyarı yapmak istiyorum. Şimdi veri takibi borsada şöyle algılanıyor. İşte veri takibi yaparsan çok para kazanırsın, şöyle yaparsın. E, doğru veriyi doğru zamanda takip etmek lazım. Bence bir.
Evet.
Bir de bu veri o finansallarla korele, korele mi değil mi? Bunu takip etmek lazım. Ya atıyorum bir içecek şirketi aldınız borsada. İhracata bakıyorsunuz. Aa işte ihracat şöyle artmış, böyle artmış. Belki sizin firmanız o ihracat ülkelerine ihracat yapmıyor.
Yapmıyor.
Ya da ihracat oranı çok düşük. yüzde yirmi, yüzde otuz atıyorum.
Toplam payın içindeki oranı düşük olabilir.
Toplam payın içinde çok oranı düşük. Belki açıklamayan şirketler var. Yani belki açıklamıyor gibi gibi. O yüzden böyle doğru veriyi takip etmek lazım. Yani işte ya şu veri artmış, bu hisse de buraya yatırım yapıyor. İşte verisi var.
Bu kadar iki kere iki dört değil.
Aynen. Borsa basit ama bu kadar da basit değil. O yüzden hani bu verileri, konuşacağımız tüm verileri bu uyarıyla dinlemenizi rica ederim diyeyim. Devam edelim.
Yukarıdan aşağı ineceğiz dediğin gibi tümden geleceğiz. E, makro taraftan başlayalım. Burada çok fazla hani detaya girmeyeceğiz ama birkaç tane önemli veri var. Yani daha çok sektörleri konuşacağımız için sektörlerin daha çok böyle makro verilerine bakacağız. P M I ile başlayacağız. E, P M I satın alma yöneticileri endeksi Türkçesi. Yani İngilizce karşılığı P M I diye geçiyor. Bize reel sektördeki en öncü rakamları veren veri P M I. Yani reel sektöre dair neler olduğuna dair ilk verileri biz buradan alıyoruz. Bu ayın ilk iş günü geliyor ve içinde on tane sektör olan bir veri bu ve bu on sektörde neler olup bittiğine bakabiliyoruz. Bu daha sonra sanayi endeksine yansıyor ve daha sonra işte dolaylı olarak da tabii ki büyümeye yansıyan ilk verimiz bu. Bu veriyi seviyoruz çünkü bir önceki aya göreki gidişatı bize söylüyor.
elli buradaki eşik değerimiz, ellinin altındaki değer bir önceki aya göre yavaşlama olduğunu, ellinin üstündeki değer de bir önceki aya göre hızlanma olduğunu gösteriyor. Bu dünyada da
O kadar güzel, o kadar güzel anlatıyorsun ki <laughs> sen konuş.
bu dünyada da bu dünyada da çok önem verilen bir veri. Yani gerek Avrupa tarafında gerek Asya tarafında hep bununla başlıyor bütün ülkeler aya. İçinde on tane sektörü var dediğim gibi. Bunları tek tek girmeyeceğim.
Aynen, gerek yok.
Yani ilerleyen belki sektörleri konuşurken gireriz ama dediğim gibi ayın ilk üç günü geliyor ve satın alma yöneticilerine sorular soruluyor. Üretim, istihdam, yeni siparişler, fiyatlar, yani enflasyonla alakalı fiyatların ne yaptığınız şeklinde e, bayağı böyle beş tane soru soruluyor. Bunların cevaplarına göre bir endeks belirleniyor dediğim gibi. Böyle yani bunlarla başlıyoruz aya.
Sanayi üretim endeksinden bahsettin. O da genellikle ayın onu gibi yayınlanıyor. Ee, bu arada bugün konuşacağımız tüm bu verileri Ali Cenk zaten Fintables Akademi'de e, önümüzdeki günlerde paylaşacak.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla o yazıdan da hangi veri nereden ulaşabilirsiniz gayet detaylı göreceksiniz. Onun hatırlatmasını yapayım. Ana metal tarafı var.
Sanayi üretim endeksi aynen P M I gibi. Burada da Gelir İdaresi Başkanlığı verilerinden ciro üzerinden yapılıyor bu hesaplama ve işte sektörlere göre ki büyümeler, sanayi üretimindeki gidişatı öğreniyoruz. Evet, yavaş yavaş sektörlere girelim. Ana metalle başlayalım.
Aynen.
Ana metalin genel gidişatına yönelik imalat P M I'nin biraz önce bahsettim. İçinde metal tarafı izlenebiliyor. Buradan başlayabiliriz ama daha sonrasında biraz daha detaya inmek istersek bu tarafta hangi şirketin, yani hangi metal üzerinden faaliyet gösteren şirketse bu, onun emtia fiyatlarına bakmak gerekir. Genelde ana metali işte demir, çelik, bakır ve alüminyum olarak üçe ayırırız. Buradaki gidişata ve daha da böyle detaya inersek Çin tarafına bakmak gerekir. Burada kontratlarla izliyoruz biz bu sektörü. İşte demir çelik sektörü için demir cevheri kontratları. Çünkü demir cevheri üretimde kullanılan maliyet ve ana girdi. Bu taraftaki hareket bize o sektörde neler olduğuna dair fikir de veriyor. Çünkü demir cevheri kontratları arttığı zaman o sektörde bir ilgi ve talep artışı olduğuna dair bir çıkarım yapabiliyoruz. E yine alüminyum tarafında Londra borsası izlenebilir. Bakır tarafında yine Londra metal borsasındaki fiyatlar. Çin bu üç ürününde dünyaya arzını sağlayan ülke olduğu için oradaki gidişat çok önemlidir. Çin'deki konut verilerine bakmamız gerekir. Oradaki konut iştahı nasıl, o taraftaki yani o arzı Çin karşılıyor mu yoksa dünyaya mı çıkıyor o arz? Ona bakmak gerekir. Çünkü dünyaya giden arz arttıkça o, oradaki fiyatların düşmesini bekleriz. Ana metal tarafı böyle.
Çin demişken Sadi abi de emtia defteri Twitter adresi.
Sadi abiye ben de anacaktım.
Aynen.
Çok iyi hatırlattın abi.
Direkt yani emtia defteri diye yanlış hatırlamıyorsam Twitter adresi.
Dragonomi.
Yani Dragonomi zaten web sitesi de var. Oradan takip ederseniz başka hiçbir şey takip etmenize gerek yok. Yani bu konuştuğumuz verilerin linklerini biz paylaşacağız ama işte konuttan bahsetti.
Bence de. İnanın.
Yani günlük her şey var orada diyebilirim.
Aracı kurum.
Evet, burada A'dan Z'ye sıraladık, oradan gidiyoruz.
Aynen. E, aracı kurum tarafında hacimler, yani bildiğiniz gibi zaten aslında momentumla beraber o hacimleri takip etmek lazım. Türkiye Sermaye Piyasası Birliği çeyrek, çeyreksel verileri paylaşıyor burada. Yine günlük aracı kurumlarda, günlük aracı kurum, e, hacimleri de Fintables'tan ulaşabilirsiniz zaten buna.
Fintables'ta da görebilirler.
Veri havuzunda da var analizler kısmında. Günlük hacimler paylaşılıyor. Hangi aracı kurumun yüzde kaç, e, paya sahip olduğu, V I O P'te ne hacim yaptığı, normal piyasada, pay piyasasında hangi işlemleri, hacimleri yaptığını ulaşabilirsiniz. Var mı buraya ekleyeceğim bir şey?
Yok abi. Ee, bankacılıkla devam edelim.
Aynen, burası da net.
Burada B D D K bizim ana veri merkezimiz. Haftalık veya aylık olarak iki tip veri açıklıyor B D D K. Haftalık perşembe günleri rutin gelen verimiz, haftalık kredi büyümeleri ve mevduat üstüne. Bu tarafta hani kredi büyümesi ne alemde, mevduattaki artışlar nasıl gibi sorulara cevaplıyoruz. Aylık bülten tabii ki daha önemli. Burada bankacılık bilançolarını ve bankacılık karlarını görebiliyoruz. Burada tabii ki her bankanın ayrı ayrı göremiyoruz ama bankaların kendi segmentasyonuna göre işte katılım bankaları, işte yatırım bankaları, özel, yerli, yabancı gibi, kamu gibi bir sürü segmentlerin sonucunda bankacılık bilançolarına erişiyoruz.
Ortak bir şey çıkıyor. Mevduat Bankası, özel.
Bu bir ay geriden geliyor ve ayın genelde son iş günü B D D K tarafından yayımlanıyor ve bankacılık sektörü için de önemli bir veri oluyor.
Ya aslında buradaki önemli veri karlar, dediğin gibi zaten genelde korele geliyor yani.
Hı hı.
Dediğin gibi şirket üzerinde bilemiyorsun ama yabancı mevduatta garantinin olduğunu anlıyorsunuz yani içinde olduğunu biliyorsun.
İçinde biliyorsun, ağırlığından biliyorsun yani. Hı hı.
Cam seramik tarafı P M I'lerde bahsetmiştin zaten. Önemli bir veri. Burada biraz daha dolaylı yoldan da ya doğrudan aslında konut ve otomotiv tarafı çok kritik burası için.
Hı hı.
E, ama burada işte mesela Avrupa P M I'leri takip etmek lazım ama bir kullanıcımız da hatırlatmıştı zamanında. Ege Seramik mesela Amerika'ya da çok fazla ihracat yapıyor.
Çok yapıyor, evet.
Dolayısıyla Avrupa P M I'ine bakıp Ege Seramik üzerinden hani örnek vermek gerekirse bir yorum yapmak biraz yanıltıcı olabilir. Ama burada en önemli yani P M I'leri ciddi takip etmek lazım. İşte konut üretimi, otomotiv tarafındaki yatırımı ciddi takip etmek lazım.
P M I'de bunun alt sektörü de metalik olmayan mineral ürünler bu arada.
Mineral.
Oraya bakmak gerekiyor cam ve seramik için. Dayanıklı tüketim ve beyaz eşya tarafı. Burada Türkbest, yani onu almak lazım. Ayın son haftası genelde geliyor. Bir ay önceki dataya buradan ulaşıyoruz. Gecikmeli ama en azından sektöre dair bize fikir veriyor. Yine P M I tarafında elektrik ve elektronik ürünler burada beyaz eşyayı kapsıyor. Oradan da gidişatı takip edebiliriz. Yani beyaz eşya sektörünün ana iki maliyeti var.
Çok net aynen.
Plastik ve çelik. Yani marjlar tarafında da bu iki ham maddeye de hani marjların gidişatına yönelik plastik ve çelikte ne olduğuna da bakmak gerekir.
Çelik'te işte bahsetmiştik ana metal tarafında.
Evet.
E R C fiyatlarına da bak lazım.
O taraf, o taraf için iyiyken bu taraf için olumsuz olabiliyor.
Aynen. Aynen. Ya düşmesi olumlu, çıkması olumsuz.
Aynen.
Emeklilik tarafı e, aynen.
BEST konuşmuştuk yakın zaman önce.
<laughs> Ya burada da kredi kartı verilerinden Merkez Bankası'nın paylaştığı emeklilik harcamalarına göz atılabilir.
<laughs>
Bu da yine şirketlerin aylık prim üretimlerini zaten paylaşıyoruz. Fintables sektörel veriler kısmında var.
Bu da aylık yayınlanıyor. Burada da yine toplam yayınlanmadığı için her şirket farklı günlerde yayınlıyor. Genelde böyle ayın ilk on beş günü tüm şirketler yayınlıyor. E yine orada da aylık prim üretimlerine bakılabilir emeklilik tarafında.
Kredi kartı demişken onu açalım. Birazdan belki başka sektörler için de konuşuruz. Merkez Bankası'nın elektronik veri dağıtım sistemi var. Yani bunu hani öneririm yatırımcılara kullanmalarını. Bunun içinde kredi kartı verileri var ve bunlar sektörlere ayrılmış durumda. Ve emeklilik de buradaki sektörlerden biri ve oradaki kredi kartı harcamalarını buradan izliyoruz. Hatta bunları enflasyonla aradığını paylaşan arkadaşlarımız da var. Oradan da takip edebilirler. Enerji teknolojileri, üretim tarafına birazdan gireceğiz. Teknoloji tarafına biraz değinelim istedik. Son birkaç yılda çok gündemde olan sektörler. Burada panel tarafı için, evet diğerleri biraz karışık ama panel tarafı polisilikon ve mono, evet ham maddesi ve yine monokristalin silikon diye geçen diğer bir ham maddesi.
Çok net. Diğerleri biraz daha kapalı kutu. Ham maddesi.
Bu işte yurt dışı taraftan, global taraftan bu ham maddelerin fiyatları incelenebilir. Burada ana metal için söylediğimiz yüzde yüz burada da geçerli.
Çin.
Burada Çin inanılmaz güçlü bir ülke arz tarafında ve oradaki seyir mesela son yıllarda, son bir yıldır falan fiyatlar inanılmaz düştü ve tamamen Çin etkisinden dolayı bu.
Aynen.
Bu iki ham madde takip edilebilir.
Tabii bu sektörde vergi faydaları da var. İndirimleri de olduğu için e, o da göz ardı edilmemesi lazım.
Evet.
Ama e, net olarak Çin'deki panel fiyatları aslında piyasayı belirliyor diyebiliriz global tarafta. Yerel tarafta biraz daha farklı tabii. Çünkü o bahsettiğimiz anti-dumping uygulamalarından dolayı.
Aynen.
Enerji üretim tarafı işte P T F'ler var bildiğin. Elektrik üretimi direkt E P H üzerinden. Bunun linkini paylaşacağız. Ee, yine doğalgaz fiyatlarını BOTAŞ üzerinden takip edebilirsiniz. Zaten P T F'ler günlük.
Biz de yayınlıyoruz bu arada Fintables olarak.
Aynen.
Çeyrek, çeyrek sonu, ya bu çünkü şey kolay bir veri değil.
Yine ya zaten bu konuştuklarımızın
Şöyle kolay değil. Evet P T F ve E P H güzel ama şirketlerin santral portföyleri çok bazen geniş olabiliyor. Mesela bir H E S yoğun bir şirkette çok fazla santral çıkabiliyor. Küçüklüğü yani böyle irili ufaklı bir sürü santral var. Bunların biz hepsini, e, çeyrek sonlarında bakıp yatırımcılarımıza paylaşıyoruz ki ona göre bir ciro hesabı kabaca o dönemki P T F'ler üstünden bir kabaca bir ciro hesabı yapabiliyorsunuz.
Faktoring finansal kiralama, bu da aslında çok net bir veri. Yine bankacılık gibi net karlar açıklanıyor.
Hı hı.
Sektörde, şirket üzerinde olmasa sektör üzerinde.
B D D K.
Aynen B D D K üzerinden. Her ayın on ikisinde geliyor bu veri de. Burada yine işte faktoring sektör karı ve finansal kiralama sektör karlarına ulaşabilirsiniz. Ee, yine bu da Merkez Bankası'ndan çek verilerine de ulaşabiliyorsunuz. Sen paylaşmıştın. Oradaki karşılıksız çekler önemli. Tekrar tekrar söyleyelim. Bu verilerin hepsine zaten Fintables üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Gayrimenkul tarafı
Gayrimenkul tarafı, burada konut satışlarını izliyoruz. Yani evet, evet.
çok net bir veri değil. Yani şey anlamında işte B D D K'nın paylaştığı faktoring, bankacılık veya beyaz eşya gibi bir veri değil ama e, yine takip edilmesi gereken güzel bir veri.
Burada aslında çok farklı tip gayrimenkul yatırım ortakları olduğu için işte içinde ofis portföyü ağır olan bir şirkette belki ticari gayrimenkul tarafını izlemek gerekir. Bu arada onu da yayınlamaya başladım Merkez Bankası. Ya da işte ne bileyim konut tarafı ağırsa işte bu tarafa bakılabilir. İşte A V M yoğun bir gayrimenkul şirketi ise A V M Ciro Endeksi verileri var. Yani hangi taraf yoğunsa o tarafa bakmak gerekir. Çünkü çok böyle yekpare bir sektör değil gayrimenkul. İçinde çok farklı yoğunlaşmalar barındırıyor.
Gi-
Şimdi şöyle yapalım. Giyim, tekstil, gıda, perakende beraber konuşalım.
Beraber konuşalım. Hı hı.
Zaten giyim tekstil tarafında az önce bahsettin. E, B D D K'nın açıkladığı Merkez Bankası söyleyeyim, kredi kartı harcamaları çok net takip edilmesi lazım.
Merkez Bankası'nın. Hı hı.
Hatta bunun doğrusu da enflasyondan arındırılmış reel harcamalara bakmak lazım. Twitter'da da paylaşan hesaplar var. Kendiniz de kabaca yapabilirsiniz zaten bunu. E yine İ T İ P verileri var. İhracatlar Birliği. Burada mesela işte Yunus'un webinarına katılmıştık beraber hatta seninle.
Aynen.
Orada soru da soru, ben de sormuştum. Soru sorulmuştu. Korelasyon olduğunu şirkette kendisi açıklamıştı. İşte Yunus'ta mesela yünlü dokuma ihracat bilgileri takip edilebilir. Dolayısıyla buradaki ihracatçı şirketler için de takip edilmesi gereken bir veri. Gıda perakende tarafı yine işte Merkez Bankası'nın açıkladığı kredi kartı harcamaları net takip edilmesi lazım. Ama burada bir de kamu aydınlatma platformuna şirketler ne kadar mağaza açıldı? İşte e-bebek yeni halka arzlardan kaç kişinin trafikleri açıklıyor, mağazaya giren kişi sayısını geçtiğimiz yıla göre. Dolayısıyla burada mağaza açışları da yine şirketlerin KAP'a açıkladığı bilgiler üzerinden de takip edilebilir.
Evet, e, aklıma gelenler yine Big Chefs ve Bay Döner de oldu.
Aynen.
Onlar da yayınlıyorlar aylık olarak.
Yeni halka arzlar genelde buna dikkat ediyor.
Yapıyorlar, evet. Bu çok güzel bir şey bu arada.
Gıda içecek tarafında da az önce işte giyim tarafına bahsettiğim gibi ihracat verileri var burada. Yani dış ticaret verileri. Yine bu da takip edilmesi lazım. Ee,
Gıda tarafında, e, ya burası üretim tarafı. Biraz önce senin bahsettiğin taraf daha çok perakende tarafıydı.
aynen.
Bunları ayırmak lazım. E, burada yine ana metal gibi biraz emtia tarafını konuşmak gerekiyor. Yani tarımsal emtia tarafını takip etmek gerekebilir. Yani çünkü birçok şirket o girdiği ithal edip burada ürettiği için oradaki fiyatlamalar buradaki çıktıyı etkileyen faktör oluyor. İşte aklıma ilk gelenler işte Ülker için kakaonun seyri, Kerevitaş için palm yağının seyri, yine Banvit için belki işte mısır fiyatlarının seyri gibi.
Kakao. Rekolte.
Yani bir sürü farklı şirketin farklı emtia, e, etkiliyor.
Tabii tabii mesela tekstil tarafında da işte genelde mavi takip edenler pamuk fiyatlarıyla falan bakıyordu ham madde tarafında. O yüzden hani bunlar kabaca veriler diyebiliriz.
Buna tek tek giremeyiz. Çok fazla şirket ve çok fazla emtia var.
Aynen, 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 aynen.
O yüzden hani o şirket özelinde bakmak gerekir. Mikro bakmak gerekir yani burada.
Haberleşme tarafı net olarak kredi kartı harcamaları yine burada devreye giriyor. Orada aylık veriler.
Aylık gelen faturalarınıza bakarsanız <laughs> en iyi veri odur.
<laughs> Burada evet direkt aslında <laughs> Twitter'da var çok gündem.
<laughs>
E, direkt e, eşinizin, dostunuzun <laughs> faturalarına bakarsanız çok net bir şekilde, aynen öyle, çok net bir şekilde harcamaları görürsünüz.
İnternet ve telefon faturaları.
Havacılık,
Burada B T K, bu arada çok pardon, B T K böyle yine çeyrek sonlarında Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği gibi hani aracı kurumda yaptığı şeyi burada haberleşme sektöründe B T K yapıyor.
evet, güzel grafikler de var.
Çeyrek sonlarında çok güzel, çok kapsamlı bir rapor çıkıyor. B T K'nın bilgi merkezinde benden koyacağım, bakabilirler ama B T K'nın kendi sayfasında burada var.
Hı hı. Havacılık benim böyle çok sevdiğim net verilerden, işte doluluk oranları, yolcu sayıları, takip edilmesi gereken şeyler.
Evet.
Burada zaten T A V Havalimanı, Türk Hava Yolları ve Pegasus e, aylık KAP'a bildirimler yapıyor yolcu verileriyle alakalı. Çelebi sadece bildirim yapmıyor burada. Onun dışında yine jet yakıt verileri, işte Neste yakıt marjları aynen İ A T A'dan takip edebilirsiniz.
İ A T A'dan.
Yine sen çok paylaşıyordun geçtiğimiz yılda. Eurocontrol'ün uçuş verileri de yine takip edilebilir.
Herkes paylaşmaya başladı, bıraktım abi ben.
Aynen.
<laughs>
Eurocontrol uçuş verileri de paylaşılabilir burada.
Kağıt tarafına geçelim. Hızlanalım biraz. Daha var çünkü <laughs> elimizde sektör.
Kağıt tarafı için yine imalat P M I içerisindeki ağaç ve kağıt sektörünü takip ediyoruz. O taraftaki gidişatı ilk oradan alıyoruz verileri ve yine selüloz kağıdın ham maddesi olduğu için, üretimin de en önemli girdi olduğu için selüloz fiyatları globalden takip edilebilir. Kimya, plastik, burası çok büyük bir sektör.
Evet.
İçinde çok fazla oyuncu var. Yani hepsi için tek bir şey söyleyemeyiz ama değişik şirketler için değişik veriler var. İşte Petkim için etilen nafta.
Ya bu net mesela, hani az önce konuştum Ülker Kakao gibi işte Petkim'de etilen nafta çok net.
Bu çok net, evet. Etilen girdi nafta çıkışı olduğu için aradaki makasa bakıyoruz. Tüp, evet, aynen.
Aksa için çok net. A C N fiyatları. Zaten faaliyet raporunda paylaşıyorlar.
Tüpraş işte yine sen havacılık için söyledin, Neste tarafı önemli. E, Sasa için yine polyester tarafı, şişe için soda külüne bakmak gerekir.
Evet ama burada da işte, de işte paylaşılıyor. Çok da aslında birebir e, korelasyon yok ama tabii ki yine bir takip etmek için paylaşılabilir.
Korelasyon yok.
Bunun zaten linklerini paylaşırız. Mobilya tarafı,
Yine E V D S kredi kartında mobilya sektörü Merkez Bankası'ndan alınabilir. Yine maliyetler için globalden sunta M D F fiyatları, mobilya sektörünün ana girdileri bunlar olduğu için.
otomotiv tarafı çok net. O D M D verilerinden zaten işte Doğuş Oto'nun Tofaş'a ulaşabiliyorsunuz. Ford Otosan iç pazara ulaşabilirsiniz ama zaten kendisi yatırım sunumunda yatırım sunumunda zaten paylaşıyor.
Biz bu arada bunların hepsini paylaşıyoruz.
Otomotiv tarafı çok net. Hangi şirket ne sattı zaten biliniyor. Direkt görebiliyorsunuz. Sigorta tarafı, emeklilik tarafında bahsetmiştim. Kapa aylık prim üretimleri genelde böyle ayın ilk on beş günü farklı günlerde her şirket paylaşıyor. Toplu bir veri yok. Bunlara bakabilirsiniz. Taş, toprak, çimento tarafında da son olarak TÜİK'in inşaat maliyetleri endeksi. Sen seviyorsun. Yıllardır paylaşıyorsun.
<laughs>
<laughs> Hazır beton verileri yine senin sevdiğin.
Yine yapı izin istatistikleri burada genel seyre dair bir fikir verebilir. Yani inşaat hızlanıyor mu? Şu yapı izni yani başvuruları gösteriyor ve ondan sonra inşaatlara yansıyor bu veri. Yine TÜİK'in açıkladığı bir veri bu. İşte hazır betonu sen söyledin. Yine çoğu çimentocunun maliyetleri kömür, ithal kömür, oradaki seyir marjlar için izlenebilir. Böyle tekstil giyime değinmiştik. Ee, tekrar değinmeye gerek yok.
Orada İ T İ B verileri.
Yine İ T İ B verileri burada önemli diyelim.
Yani özetlemek gerekirse
Çok fazla var. Daha da var bu arada. Benim aklıma geliyordu, söylemeyeceğim.
evet, artık söylemem, belki sonra yaparız.
<laughs> Yazarım şeye.
Aynen. Akademi kısmında yazarsın.
<laughs> Aynen.
Ya özetlemek gerekirse kredi kartı harcama verileri çok önemli.
Evet, çok.
Her şirket zaten, yani çoğu şirket burada konuştuğumuz ismini telaffuz ettiklerimiz kapa bildirimler yapıyor. Aylık onları takip etmek çok önemli. İşte beyaz eşya otomotiv tarafında mutlaka aylık gelen verileri takip etmek lazım. Bankacılık, factoring tarafı aylık geliyor. Böyle bir sekiz on tane birebir korele olan yerler var. Bir de işte bahsettiğimiz işte gıda çiçekli ihracat verisi var ama orada maliyetlere bakmak lazım. Girdiye bakmak lazım. Ana metal sanayi biraz da öyle. İşte orada biraz daha Çin'e bakmak lazım.
Global etkili orada, evet.
Global tarafı etkileri çok fazla. Ama bence güzel oldu. E zaten dediğim gibi hem Fintables üzerindeki ekrana gelen yerlerden bakacaksınız. Hem de Ali Cenk bir iki hafta içinde Fintables Akademi'ye bu program, tamam bu, bu video ile beraber Fintables Akademi'de de görebileceksiniz.
Yok ya, hemen yayınlayacağım. Yani video ile birlikte <laughs>
Unuttuğumuz yerler de vardır. E, onları da böyle eklerseniz yorumlara çok güzel olur.
yorumlara bekliyoruz. Var, illa vardır.
Geçen hafta üç kişi abonelik vermiştik. Onlar da bu videonun açıklama kısmında kendilerini bulabilir. Abone olmaya, bizi izlemeye devam edin diyorum. İyi haftalar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.